Tanrı'ya şükürler olsun. Hiçbir şeyin yok. Neyse ki kötü değilsin.
Hayır, ben iyiyim. Hey, dur, ne yapıyorsun?
Her zaman aynı şeyi yapıyorsun.
Hey.
Peki ya sana bir şey olsaydı Aryan? O zaman ne yapardım ben ha? Söyle, ne yapardım ben? Söyle!
Tanrı her şeyin en doğrusunu bilir ve bir şekilde bize en doğru olanı sunacaktır. Mahua, artık bir cevap vermen gerek. Ne zaman Arya'nın başına bir şey gelse ne kadar telaşlandığını görüyorum. Onunla aranda nasıl bir bağ var? Anlat bize. Dinle. Bugün Arya'nı sonsuza kadar kaybedebilirdin. Yerinde olsam onu hep yanımda tutardım.
Hadi cevap ver öğretmen. Kararını bilmek istiyorum. Sana söz veriyorum. Seni her zaman koruyacağım. Sana söz veriyorum. Senin her zaman yanında olacağım. Sana söz veriyorum. Ne olursa olsun her zaman. Şartlar ne olursa olsun seni hiç yalnız bırakmayacağım.
Bütün kalbimle seni kocam olarak kabul ediyorum.
Göreceksin, her şey düzelecek. Her şey planladığım gibi gidiyor. Umarım bundan böyle de öyle gider.
Tanrı aşkına onu biraz olsun rahat bırakacak mısın? Önce büyüklerinizin hayır dualarını alın. Mutlu olun. Benim canım oğlum.
Tebrik ederim. Planımızın ilk adımı çok başarılı geçti.
Hmm. Bana kalırsa bunun için beni tebrik etmelisin. Umarım çok yakında bebekleri olur ve hedefimize ulaşırız.
Gördün mü? Sana söylemiştim, on gün içinde aşık olacaktın. Şimdi inandın mı? Böylece bahsi ben kazandım. Mutlu ol. Bu dünyadaki bütün mutluluklar senin olsun kızım. Hadi şimdi gidin.
Hmm. Mutlu olun. Tanrı sizi korusun. Şimdi en kısa süre içinde torunumu kucağıma almak istiyorum.
<laughs> Mutlu olun. <laughs>
Anne, senin hayır duaların olmadan hayatıma yeniden başlamam mümkün değil.
Tamam tamam, bunun önemi yok. Daha sonra konuşuruz.
Aryan, işte bu gelin duvağı. Onu Mahua'nın kafasına ört. Hı? Bu bizim eski bir geleneğimiz oğlum. Şimdi anlıyorum ki Tanrı ikinizi de birbiriniz için yaratmış. Bu yüzden de hiç kimse sizi ayıramaz. Bak, bizim gibi insanlar Tanrı'nın sunduğu her nimeti kabul eder. İkiniz de çok mutlu olun. Mahua, bunu al Aryan. Bundan böyle kızıma çok iyi bak.
Canki oğluma neden bu kadar yaklaşıyor anlamıyorum. Ah, nihayet oğlum ve gelinim bir araya geldiler. Yüce Tanrı dualarımı kabul etti. Bu benim gelinime ait. Ver şunu bana. Hadi tak bakalım. Hadi oğlum, dua başını ört. Hadi.
<laughs> Saatimi rahat bırakmayacaksın değil mi?
Öyle bir şansın yok.
Olmasın zaten.
İstediğiniz kadar mutlu olabilirsiniz. Nasılsa çok yakında ağlayacaksınız. Ha. Vay canına. Sanırım Pramod geldi.
Amcam mı?
Evet, başka kim olacak? Gidelim.
Hey aptallar! Sajjan Singh geldi. Beni karşılamakta niye geç kaldınız? Merhaba amca.
Aa, Tanrı seni korusun oğlum.
Amca, bu aptalları neden burada çalıştırıyorsun? Onların yerine daha akıllı adamlar çalıştırabilirsin.
<laughs> Neyse artık buradasın. Bundan sonra onlarla sen ilgilenirsin, tamam mı?
Artık sırada ne var çok merak ediyorum.
Bayan Durga, Mahua artık Aryan'ı kabul ettiğine göre ailemi buraya çağırmamın doğru olacağını düşündüm. Sonuçta herkes birbirini tanımalı, değil mi?
Lütfen söyler misin? Gelinini kendi evine götürmeyi düşünmüyor musun?
Sanırım unutuyorsunuz. Bundan böyle bu evin yarısı bizim sayılır.
Çok güzel babaanne. Böylece yengem bizimle aynı evde olacak.
Kayınvalidesinin evi bura olacak. Bakalım annesinin evinde ne kadar kalacak?
Bak, işte geldiler. Şimdi sizi ailemle tanıştıracağım. Bir bakıma senin yeni ailenle. İşte bu benim Pramod amcam Mahua.
Merhaba abi.
Nasılsın amca?
Hoş geldin Pramod. Tanrı seni korusun. Nasılsın?
İyiyim abi.
Amcam.
Hadi durma, git hayır duasını al Mahua.
Mutlu ol.
Mahua öyle olmaz. Hayır duasını doğru dürüst al.
Tanrı seni korusun.
Ve işte bu da benim sevgili Suleka yengem. Pramod amcamın karısı. Merhaba yenge.
Bilmiyorum sende ne buldu da Aryan dul bir kadınla evlendi.
Süleka!
Aa, özür dilerim abla. Öyle demek istemedim. Sadece bir dil sürçmesiydi.
Yenge, o benim karım. Mahua Aryan Mishra. Kimse karıma dul diyerek onu aşağılayamaz.
Beni karınla tanıştırmayacak mısın?
Ne demek? Tabii ki tanıştıracağım.
Bu arada abi, sakın bana ukalalık yapmaya kalkma. Ayrıca sana saçıma dokunmayı yasaklıyorum. Çünkü bu saç tarzı için sabaha kadar uğraştım.
Saçıma dokunma ha?
Aa.
Bu arada Mahua, Sacan amcamın oğlu.
Merhaba.
Sen bir kadınsın. Ben kadınlarla asla el sıkışmam.
Abla, lütfen söyler misin? Burada kimin hayır duasını almam gerekiyor acaba?
Senin eğitimli bir kadın olduğunu sanıyordum. Hala bunu anlayamadın mı? Ayrıca hepimizin senden büyük olduğumuzu biliyorsun. Şimdi gelip herkesin hayır duasını al.
Sağır mı oldun sen? Abimin dediğini duymadın mı? Abim ne dediyse yapmak zorundasın. Hadi.
Peki tamam tamam.
Hmm, mutlu ol.
Abi!
Merhaba Rani. Nasılsın?
Seni gerçekten çok özledim abi.
Ee, bana bak, oğlumdan uzak dur. Ona dokunamazsın. Uzaklaş, uzaklaş.
Ne yaptığını sanıyorsun anne? O bir çocuk.
Ama...
Derslerimde yardıma ihtiyacım vardı.
Merak etme. Artık yanındayım. Derslerini düşünmene hiç gerek yok. Mahua, bu Rani. Ve bu da Rani'nin ablası Pulya.
Merhaba.
Evdeki bütün işlerimizle o ilgileniyor. Aslında bir aile gibiyiz.
A, hayır abla, ne yapıyorsun? A, hayır, buna gerek yok.
Sen benden büyüksün. Bu yüzden hayır duanı almam gerekir.
Mutlu ol.
Ah, her neyse, artık bütün aile bir araya geldiğine göre Mahua'nın evlilik sonrası törenlerine başlayabiliriz ha? Şimdi ikiniz de gidip hazırlanın. Bugünden itibaren her iki aile de yeni bir başlangıç yapacak.
Evet, Prema bu konuda kesinlikle doğru söylüyor. Hadi gidelim.
Siz gidin, biz geliyoruz.
Tamam.
İçeri geçelim mi?
Evet, bu kadar. Artık herkes birlikte mutlu bir şekilde yaşayacak.
Bugün hem mutlu hem de hüzünlü bir gün. Kızım olarak bugün seni başka birine emanet ediyorum.
Neden böyle söylüyorsun? Her zaman kayınvalidem olarak kalacaksın. Hı?
Kayınvaliden değil, anne. Artık senin kayınvaliden Prema olacak. Anladın mı?
Mahua. <laughs> Aşağıda herkes seni bekliyor. Tören vakti yaklaşıyor. Gidelim mi?
<sighs> Aryan, Mahua'yı hiçbir zaman üzme. Yeterince acı çekti zaten. Bütün hayatını mutlulukla doldur. Her zaman yanında ol. Bana söz ver. Hadi gidin.
Ah, abla, tören olmasını anlıyorum.
Hı?
Ama lütfen bana söyler misin? Dul birini neden gelin olarak kabul ettin?
Söyleyeyim canım, tıpkı senin oğlun gibi torunum da işe yaramaz olmasın diye onun güçlü ve cesur olmasını istiyorum. Hem sen ne cüretle bana bunu soruyorsun? Kim olduğunu unuttun mu ha? Sen bizim evimizin en küçük gelinisin. Ben de en büyük gelin. Şimdi git tören için hazırlan. Hadi durma. Vay canına. Gelinim ne kadar güzel olmuş.
Mutlu olun. Bu yeni başlayan hayatımızda artık birbirimizden asla ayrılmayacağız.
Hey Aryan, hadi şimdi gelini eşiğin dışına çıkar. Aa, yani tören için demek istedim.
Yenge, istersen bana Mahua diyebilirsin.
Hatta sana dul da diyebilirim. Bir şey söyleyeyim mi? Ailedeki bazı insanlar bu durumdan hoşlanmayacak. Dinle. Madem oğlumuzu tuzağa düşürdün sorun değil. Ama ben aptal değilim. Aa, özür dilerim. Demek istediğim bu değildi. Her zamanki gibi yine dilim sürçtü.
Hey Suleka! Bir daha Mahua'ya karşı tek bir kötü söz bile söyleme. Misafirsen misafir gibi davran. Yoksa senin o dilini koparırım, anlıyor musun?
Yarından sonra hepinizi dışarı atacağım. O benim oğlumun karısı ve artık dul değil. O diline sahip çıksan iyi edersin, anladın mı? Hey Paramot, söylesene ona.
Evet, evet abi. Evet. Abim doğru söylüyor. Abim ve yengem Mahua'yı kabul ettiğine göre sana ne oluyor bana söyler misin?
Mahua, hadi gel tören için hazırlanalım, gidelim hadi. Hey Pulya, hazırlık için gerekli şeyleri getir.
Dinle gelin. Hadi gel de eve bereket getir. Ve bana bir varis ver. Senin sayende çok zengin olacağım. Ve sonra hepinizden kurtulacağım.
Dur. Sen evin en küçük gelinisin. Büyüklerinin yanında her zaman şalını örtmelisin.
Örtünmek mi?
Evet. Aile büyükleriyle karşılaştığında her iyi gelinin yaptığı gibi şalını örtmen gerekir.
Ama Prema, düğün sonrası törenleri yapılıyor. Bence buna gerek yok. Yani şu an evde biz bizeyiz. Bırak Mahua istediği gibi yapsın.
Hanımefendi, biliyorsunuz Mahua artık benim gelinim. O yüzden bizim geleneklerimize uymak zorunda. Suleka'ya bir bakar mısınız? Gelin olduğunda o da şalını örttü. Ama çocuğu olduktan sonra istediğini yapmasına izin verdim. Mahua'nın bebek partisi olduğu zaman artık ona da kimse karışamaz. Bu konuda sizi rahatsız eden şey nedir?
Ne özür dilerim. Hepinize gerçekten çok saygı duyuyorum. Artık benim ailem sayılırsınız. Ama zorla bir şey yaptırmamalısınız. Önemli olan saygıda kusur etmemem.
Beni dinle gelin. Garcan ailesinde erkeklerin sözü geçer. Bu yüzden erkeklere değer veririz, kızlara değil. Anladın mı?
Neyse, törene devam edelim mi?
Bu senin için de sorun değil mi? Yoksa sen de mi baban gibi düşünüyorsun?
Ama büyükler öyle istiyor. Şimdi bunları boş verip törene devam edelim. Bunu konuşmak faydasız.
Bizim de bir geleneğimiz var. Bu evden bir kız evlendiğinde bütün aile dua etmek için mabede gider.
Madem öyle hemen hazırlıklara başlayalım. Hmm, ben de kendi hazırlıklarıma başlayayım.
Neyin var? Üzgün görünüyorsun.
Annenin söyledikleri konusunda bir itirazın yok mu?
Ama bunda itiraz edecek ne var ki? Bu sadece büyüklere saygı. Onların önünde şalını örteceksin, hepsi bu. Peki hadi kaldıralım. İşte bu kadar bak. Mutlu musun?
Biz de büyüklerimize saygı duyarız. Ayrıca...
Özür dilerim abla, rahatsız ettim. Şey, ben evlilik sonrası törenler için hediyeni getirmiştim. Umarım çok mutlu olursunuz.
Ama neden orada duruyorsunuz? İçeri gelin hadi. Hadi.
Şey, abla, dediğim gibi bu hediyeyi sana getirdim ben. Gerçi değerli bir şey değil. Al lütfen.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ben de hediye olarak sana bu çiçekleri getirdim.
Bu çiçekleri mi getirdin?
Bunlar kadınların en sevdiği çiçeklerden. Kendi ellerimle topladım. Eğer çok sevdiysen yine toplarım.
Demek yengemi görmeye geldin. O çiçekleri geri götür. Fırsatını bulduğun an dramaya başlıyorsun.
Hey Sacan, ne yapıyorsun? Uslu dur bakalım.
Hey, ne yapıyorsun? Bırak onu. Bırak dedim. Bu tatlı kızdan ne istiyorsun sen? Kadınlara karşı her zaman saygıyla davran. Tabii ki küçük kızlara da, değil mi? Az önce ne dediğimi duymadın mı sen? Yüce Tanrı bizden kadınlara hep saygı duymamızı ister. Anladın mı?
Bu arada benim adım Saccan ve kimse bana ders vermeye kalkamaz. Anladın mı? Bütün herkesin bilmesini istiyorum. Yaşıma bakıp aldanmayın. Ben çok akıllı bir çocuğum.
Sanırım biz gitsek daha iyi.
Sanırım ikinizin de huyları aynı ha?
Sen ne demek istiyorsun? Benim neyim varmış ha?
Neyin mi var? Sadece bir sorunun yok Aryan. Binlerce sorunun var.
Bana yine öğretmenlik yapıyorsun.
Öğretmenlik mi? Ben öğretmen miyim ha?
Hey Mahua, seni bekliyoruz. Hemen aşağı gel.
Hadi gidelim, babaannem çağırıyor.
Hmm. Pramod!
Evet abi.
Bu arabanın frenlerini boz.
Ama ama neden abi?
Çünkü bu Durga'nın arabası. Durga ve ailesi dua etmek için bu arabayla mabede gidecek ve... eğer yolda fren tutmazsa bir daha geri dönemezler, öyle değil mi? Ben de işte tam bunu istiyorum.
A- abi hayatta kalırlarsa ne olacak? Yani abi söylemeye çalıştığım...
Dinle, seni buraya ben çağırdım. Bu evde kalacaksın.
Evet evet abi.
Bu yüzden bu evin sahiplerini ortadan kaldırmak zorundayım. Hem de sonsuza kadar Pramod. Öyle değil mi?
Tabii tabii.
Ayrıca eğer bunu yapabilirsem Durga'nın köyde bir itibarı kalmaz. Her şey benim olur. Yani o zaman köyün muhtarı olurum. Sonra bu ailenin bütün gücü ve zenginliği tamamen benim kontrolüme geçer.
Evet çok haklısın. Abi sana gerçekten inanamıyorum. Üstelik beni de düşünüyorsun. Tamam frenleri hallederim merak etme.
Elini çabuk tut.
Tamam abi tamam.
Hey gelin. Artık sen de bizim ailemizin bir parçası oldun. O yüzden benim arabama bin. Hadi sen de gel oğlum.
Dinle Mahua. Artık yeni bir ailen var. Şal konusunu unutsan bile bunu sana hep hatırlatacağım. Hadi şimdi lütfen şalını ört kızım.
Hadi annen ne diyorsa onu yap kızım.
Hey! Olamaz, frenler tutmuyor.
İyi de neden tutmuyor amca? Arabanın bakımını yeni yaptırmıştım. Bir daha kontrol et.
Bu ne demek oluyor abi?
Hadi denemeye devam et.
Yüce Tanrım. Şimdi ne yapacağız?
Abla!
Hmm. Durga, bugün senin ve ailenin işi bitecek. Sonra ailemle birlikte yeni bir hikaye başlayacak. Bizim hikayemiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.